Tüpün altındaki kalanları süpürdü.
Tüpün altından bahsetmiyorum. Kenar kısmından, arka taraftan
Evet Vildan.
Arka tarafı süpürdüm ben.
sildiği zaman benim gördüğüm oydu. Demek ki tam süpürülmedi.
Yanlış görmüşsünüz. Görmeden görmeye fark var.
Yo, ben gözlerim gayet iyi görüyorum.
Yok,
Yani bu yüzden mi eledin
Şahin gibi görüyorum.
zannetmiyorum.
gözünde? O yüzden mi eledin?
Ya o yüzden değil, bir nebze saati geçti.
<laughs> O yüzden eliyor. Elediği şeye bak gerçekten. Evet, biz buraya temizlik yarışmasına geldik.
2 saat.
Okey ama benim evim kadar kötü bir ev çıkmadı şu zamana kadar.
Hı hı.
Yarın çıkarsa yarının da savur.
Salon tertemizdi. Salon tertemiz. Salonda bir şey yoktu mesela, o zaman noktaya gelirsek.
Ay hiçbir şey yoktu. Burası eşya doluydu.
Vallahi bir şey yoktu. Ne vardı?
Nasıl yoktu?
Şu dolapları, şu büfeyi ben olsam.
Nasıl yoktu? Şu örümcek ağlarını ne kadar alsam da hala örümcek ağı burası ya.
Oo. Yapacak bir şey yok. Ona göz alarak buraya geliyorsun.
Buraya göz alarak geliyoruz ama kendi gününüzü ve önceki günlere bakarak eleştirinizi yapın lütfen.
Evet. Benim evim de aynıydı. Tamam yapıyorum.
Bu yapmıyorsun.
O ne
Sen
Konuşma üslubu ne?
demek?
Bir şey diyeceğim. Konuşma üslubu ne?
burada kafanda bir şeyleri kurdun ben.
Konuşma üslubu ne? Saygına dikkat et.
Yani konuşma üslubu tarzı hoş bir üslup değildi.
Çok üstüme geldi. İstediği kadar gelsin. Her türlü ben üste çıkarım. Hiç şey yapmasın kendini. Zaten burada herkesin üstüne gelmeye geldi o. Siz kurulu bir makine olarak buraya geldiniz. Çünkü herkesi kendinize rakip görüyorsunuz.
Ya Kadir Bey Allah aşkına kurulu makine nedir ya?
Kendinizdeki herkesin rakip görüyorsunuz.
Konuşmaya müsaade ediyorsunuz siz de lütfen Allah aşkına.
Herkesi kafadan zaten iki çakacaksınız.
Kurulu makine nedir?
Bir saniye, bir Vildan.
Ben bunu zaten biliyorum.
Bakın şimdi şöyle bir şey var burada. Ben zaten kafamdan o makineyle geliyorsam Kadir Bey var burada.
Evet, evet.
Ben zaten adaletsizlik yapıyorsam benim puanımın üstüne Kadir Bey koyuyor zaten.
Keşke onu düşünsen bir de. Keşke onu düşünsen.
Yani bir şey diyeceğim.
Hiç onu düşünemiyorsun işte.
Bak koyuyor zaten.
Vildan.
Niye düşünmeyeyim? Ben programı izleyerek geldim.
Peki Aysu, ben bir sormak istiyorum, bir öğrenmek istiyorum.
Sen bence bilerek gelmedin.
Vildan, Aysun için
Ne kadar dibe çekersem insanlar o kadar ben yükselirim hesabı yapıyorsun ama
Vildan.
Alakası yok.
geç bu
Soramıyorum ki.
Burada bak Kadir Bey var.
işleri, geç.
Arkadaşlar
Kadir var burada.
Yemezler.
Alakası
bir sormak
Ben
yok.
istiyorum,
ofluyum, yemem.
Ya niye zoruna gidiyor ki?
Senin zoruna gidiyor çünkü ben dedim ya ben hırslıyım, ben gencim, dinamiyim.
Benim niye zoruma gitsin abi? Yaptığın ev ortada, şey ortada.
Senden daha iyi dinamik
Sinirlerim
Ya bırak Allah
bitirdim ben bu
bozuldu.
aşkına ya.
evi ya. Ne
Aysu'cum,
Bırak ya.
olursa olsun benim modum düşmedi.
Oo.
arkadaşlar beni dinleyecek misiniz? Şimdi Aysu'nun kafasında ne geçiyor?
Bir sakin olun ya.
Sence Aysu'nun kafasında ne geçiyor? Kurulu makine derken ne yapmaya çalışıyor? Aysu bir sessiz ol, bir dinleyelim. Söyle.
Kurulu makine
Sen
Kadir Bey.
derken hesabını kafasına yapmış.
karışmasın. Ha. Tamam, bir saniye.
Bunlar genç, dinamik.
Tamam.
İşte kafasında elediği birkaç kişi var. Ben çünkü yaşım küçük ama ben insanın suratına baktığımda anlıyorum ne olduğunu.
Yani bilerek düşük puan vermeye mi gelmiş?
Evet, evet, evet. Ne kadar insanları dibe çekersem o kadar kâr hesabı yapıyor. Bugün de bana onu yapacak. İstediği kadar yapsın. Allah biliyor, elimden geleni yaptım. Sonuna kadar direndim. Hiç düşmedim. Zırt pırt da mola da istemedim biliyorsunuz.
Evet.
Hiç kendimi düşürmek için hiçbir şey yapmadım. Ha, bıraktıktan sonra çok feci düştüm. Belki karavanda görmüşsünüzdür beni. Çok kötüydüm. Başka da bir şey demek istemiyorum. Veya ne vereceksen puanını, gönlünden ne kopuyorsa biliyorum zaten.
Gönlümden değil, insanların yarışmaya geldik. Bu yarışmada ne gördüysem ben ona veriyorum.
Tamam.
Peki Aysu ver puanını bakalım kaç puan vereceksin? Of, son dakikalarda bayağı gerildi ortalık.
Kaç puan verdin Aysun, açıkla.
2 puan veriyorum.
Biliyordum. <laughs> Biliyordum.
Hayır, burada bir şey söyleyebilir miyim?
Ben 2-3 puan
Şaşırmadık,
Hayır,
verseydim.
şaşırmadık.
gerçekten
Gerçekten şaşırmadık.
Dur tek tek sana da alacağım.
Sen elinden geleni ardına koyma.
Kadir Bey bir şey diyebilir miyim?
bir
Ben sana boşuna
Bir şey diyebilir
dakika.
Bir
miyim?
kurulu makine demedim ya.
arkadaşlar tek tek. Dur bir saniye, Neslihan bir yorum yapsın.
Vildan bak bir dur. Bir dur, bir sakin ol.
Vildan bir saniye. Evet Neslihan konuş.
Vildan bir dur, bir sakin ol. Bak Aysu, benim evime 2 verip bu eve de 2 vermen gerçekten büyük
Evet.
3
adaletsizlik.
İşte ben sana ne diyorum?
verseydim sana adaletsizlik
Hayır.
Ben sana ne
olurdu.
Bana da
3
diyorum?
haksızlık ama benim evimde böyle bir mutfak yoktu.
verseydim sana adaletsizlik olurdu.
Yani Neslihan kendi adına bak.
Ya Kadir Bey.
Aysu!
Çok pardon bak.
Oo, ben bir konu evin kirliliğinden yarışmaya
Aysu! Aysu!
Ben asla boşa konuşmam.
çıkıyorlar. Bu olması gerekiyor mu sizce?
Ben asla buradaki hiçbir yarışmacı için
Aysu!
Oh.
şu zamana kadar şunu demedim, demem de.
Aysu ses tonunu yükselterek ya da sözümü
Çünkü insanların
Ama
keserek.
karakterine göre her zaman ben burada yorum
Bir dakika, bir
Vildancığım bir saniye bir dinleyelim
yapmıyorum.
dakika bak ben verdiğin yorumu eleştiriyorum.
bir saniye bir aralarında. Bak Neslihan
Bir sakin olur musunuz? Bir durun, bir soğuyun,
Ama
bir sakin ol.
modunuz bir...
sen niye eleştiriyorsun ki
Bak bir
Aysu bir
burada?
dakika canım bak neden eleştiriyorum?
susar mısın? Neslihan bir sus. Bak sen dedin ki eğer bu evi 3 verseydim Neslihan sana 2 verdiğim için sana haksızlık yapmış olacaktım.
Ama ne diyorum?
Neslihan da diyor ki ben diyor kendi adıma diyor bu evi zaten ikilik görmüyorum. Çünkü çok çok kötü bir evdi.
Nasıl iki veriyorsunuz arkadaşlar bu eve ya?
Asıl sen bu eve 2 vererek haksızlık yaparsın diyor.
Ben anlamıyorum gerçekten.
Neslihan'ın görüşü Kadir Bey bu.
Ne demek Neslihan'ın görüşü?
Bak ama kendi...
Senin görüşün, senin gözünden bu evin temizliğin görüşü.
Evde hayvan dışkısı vardı. Evde bu kız hayvan dışkısı temizledi burada.
Olabilir. Ben de insan dışkısı temizledim
Ya böcek topladım ben
Ne demek
terledim.
evimdeki. Sen böcek topladın
olabilir ya?
Ben insan...
mı ya?
Aysu ikilere takmış durumda. Sürekli herkese düşük puan vererek kendi puanını yüksek tutma hedefinde sanırım. Gerçekten bugün bu eve 2 verilmez. Asıl insafsızlığı Aysun yaptı bence bugün.
Tek tek konuşalım, evet.
Kendim şimdi şey olsun diye yanlış anlaşılmasın. Kendim mutfağında ne beyaz eşyan vardı ne bir şey vardı. Oradaki kümesi bile çıkarıp attın. Bu hani hayvan mı kokuyordu? Ne ölmüş, ne kalmış hiç bilmiyorum. Fırın vardı, bulaşık makine buzdolabı vardı. Hani ona rağmen hani
Leş gibi buzdolabı ya.
Tamam,
Kapağı
o
buzdolabının üstü temizlenmemiş mi
açılmıyordu
bir saniye o
yine?
buzdolabının.
Temizlenmemiş
bak
Silinmeyen yerler vardı.
mi?
senin
Ya neyle?
Bakılabilir.
bak Vildan
Hadi kalk göster.
Buzdolabının arkasını aldın mı?
Ya bırak ya.
bir şey daha söyleyeceğim.
Motor borusu örümcekleri aldın mı?
Ya senin hiçbir şeyin yoktu.
Bir şey söyleyeceğim.
Neyin vardı ya?
Ya Allah aşkına ya.
Kadir Bey
Neyin vardı?
Peki anladım.
Sen kurulmuşsun.
Vildan bir saniye. Ayrıca tezgahın altına kadar, tezgahın altı da temizlendi.
Kurumuş olan belli. Tak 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 çalıyor kurumuşlar.
Senin mesela tezgah altında sıkıntı vardı, su birikiyordu. Sen oraya bile girmedin. Biz orayı, hayır orayı bile böyle değerlendiremedik yani doğru düzgün su geliyor diye.
Girmedin mi? Girmedin değil.
Tamam
Sonradan
Senin cam
girdin veya
patlamış.
silmeni de gördük.
girmedin ama dört kapaklı,
Girmedim diye bir şey yok. Kadir Bey girmedim mi altına ben?
Gir.
En azından insan şu kornişin
Duydunuz mu? Hayır.
sen bak şimdi
hakkını verir ya.
Altına girmedim dediniz.
dört kapaklı mutfakta sen 2 saat kaldın.
Cevap vermiyor ki.
O hani 3 saat kaldı.
Yani Güzin diyor ki senin evin bu kadar kirli değildi, ona rağmen çok oyalandın.
2 saat kalmadım bu arada. Dikkatinizi çekerim. Ben mutfakta 2 saat kalmadım.
Kaç saat kaldı? Kaç saat kaldı?
Buradan yani iyi dikkat ettiğiniz, takip ettiğiniz belli beni. Kaç saat kaldım ben mutfakta Kadir Bey?
Kaç saat? 2 saate yakın kaldın mutfakta.
Ya lütfen bu kız bu evde 4 saat boyunca böyle otursaydı da 2 puan alacaktı.
Şu an tam olarak hatırlayamıyorum. Sen bayağı geçmiş. Ben sana nasıl hatırlayayım onu?
Alacaktım zaten ben.
Ben bana verdiğin gündeki puanımı bu kadar
Ya ben biliyordum ki zaten bunu
Bir şey diyeceğim.
kötü karşılamadım Aysu.
Bu benim kararım. Ben bu evi temizliğimle yapıyorum. Anladınız mı?
Evet, Vildan, Vildan.
Salonda cam silinmiş. Camın arkası silinmemiş. Elin uzanmıyorsa.
Arkadaşlar tamam, Aysu, Aysu.
Çok yanlış konuşmaları vardı, davranışları da vardı.
Müdahale etmemeye çalışıyorum ama gitgide iyice artıyorsunuz, tamam. Evet Vildan, toplamda 10 puana ulaştın. Eline koluna sağlık. Evet, evin berbat bir evdi. Belki de Güzin evini bilmiyoruz ama şu anda haftanın en kirli eviydi. Evleri yarıştırmıyoruz ama 4 saatlik bir sürede tabii ki çok yağlı mutfak dolabıyla uğraşmak var. Daha temiz bir mutfak dolabıyla uğraşmak var. Ona göre süreyi değerlendiriyoruz. Senin bu evdeki tek ve tek ve tek büyük hatan mutfak dolaplarında 1,5 saate yakın süre geçirmekti. Çünkü arkanı döndüğünde daha bir sürü kirli yerin vardı. Evet, salonda belki çok aman aman kir yoktu ama dağınıklık ve pislik vardı. Katı ya da uzun süre kalmış kir yoktu ama aşırı dağınıklık ve pislik vardı. Banyon berbattı. Özellikle klozetten bahsediyorum. En başta eve girdiğinde klozete deterjan dökmeni söyledim. Kendim de söyledim ama onu unuttun. Mutfak dolapları içinse elinden geleni yaptın. Yani hırsını ve temizliğini mutfak dolaplarının içinden ve üstünden görebiliriz. Ama gel gelelim ki bütün evde mutfak dolaplarından ibaret değil.
Değil.
Ama o mutfak dolabının, buzdolabının kokusuyla, o buzdolabının içinde kalmış, kurumuş kanıyla elinden geleni yaptın. Bu da çok büyük bir azim. Bunu yapamayanlar da vardı.
Dünya kadar böcek çıktı.
Heh, böcek vardı.
Hala yürüyen böcekler vardı. 40 ayaklar, 60 ayaklar.
Evet.
Ben buna rağmen elimden geleni yaptım.
Evet, yani ekrandakiler de senin azmini ve hırsını gördüler. Eline koluna sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Yarın Güzin'le yarışacağız. Güzin'cim 4 gündür herkes yarışıyor. Gördün, en iddialısını da, sakinini de, ağırını da hepsini gözünde değerlendir. Yarın senden güzel bir temizlik bekliyorum. Güzel bir performans bekliyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet, 4 günün üstüne yarın Güzin'den temizlik göreceğiz. Ve yarın büyük gün 10.000 liranın sahibi belli olacak. Şimdi Vildan'a puan vermek üzere gidiyorum. Yarın haftanın son günü Güzin'le temizliğimize devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Evet, Vildan'ın eline koluna sağlık. Berbat bir evde temizliğini yaptı. Şimdi haftanın 4. günü puanımı veriyorum. Evet, yarın haftanın son günü Güzin'le temizliğimizi yapacağız. Bakalım iddialı yarışmacıların yarıştığı bu haftada da 10.000 liranın sahibi kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Yarın görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.